Merhaba. Edit, bilmediğim edit işiyle bayağı bir uğraştım. Neredeyse saat beş oldu. Ama ne kadar zor. Bir de Bodrum'da elektrikler kesiliyor. Sular kesiliyor ama elektrikler kaç saattir yok. Bizde jeneratör olduğu halde bile hiçbir şekilde yetmiyor. Televizyon açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Bilgisayar, internet bağlantı kopuyor falan vesaire vesaire. O kadar yani atıyorum bir, bir buçuk iki saatlik yapabileceğin işi neredeyse bir beş altı saattir yapıyorum. E, klimalar da çalışmıyor. Ev buz gibi, ayaklarım dondu. Şimdi işte çıktım, arkadaşım aradı. Onun yanına gideceğim. Ben bu işe bodozlama girdim. Ne, hatta videoları çekerken ne kendimi tanıttım ne bir şey. Olsun. Böyle ilerliyoruz. Nasıl zaman içinde tanırsınız. Sadece şunu söylemek istiyorum kendimle alakalı. Emlak işi yapıyorum aslında. Emlakçıyım. Şöyle bir anda YouTube'da çekebilirim ben diye kendi kendime böyle bir güven geldi. İçi boş dolu bilmiyorum ama çok severek yapıyorum. Yani bu ikinci, üçüncü videom olacak. Hatta editlemeleri falan yaparken de fark ediyorsunuzdur siz. Efektler, şunlar bunlar hep kayıyor. Artık bu şekilde biraz idare edelim. Ben büyüyüp YouTuber olunca bunlara herhalde güleceğim. Ama her haliyle çekmek istiyorum ben. Eksisiyle artısıyla. Takip eder, beğenirseniz çok memnun olurum. Yani YouTube'da şöyle bir şey var imiş. Tabii sonrasında hep öğrendim. Ee, dört bin saat izlenmen gerekiyormuş videoların. Kanalın o zaman açılıp para kazanması o zaman aktif hale gelecekmiş. Bununla alakalı olarak ne kadar zamanda dört bin saati doldurur bilmiyorum. Ama denk gelip de izleyenler olursa çok mutlu olurum. Az önce arkadaşa gidiyorum dedim ama iptal oldu arkadaşım. Şimdi gidiyorum. Gittim oraya ama hiç böyle detaylı orayı gezmedim. Şu an çok gözde olan bir yer zaten. Bodrum'un geneli için söylüyorum. Mekanlar falan var. Orada bir tane profiterolcü var. Çok meşhur. Gideceğim, profiterol yiyeceğim. Tabii açıksa, çünkü kapalı ya kışın. Şansıma.
Bir yer bulacağız elbet. Burada da hep karavanlar var. Şuradan döneyim, bir yer buldum. Otopark. Otopark değil de park edecek bir yer buldum. Arabanın sesine bak ya hala. Hala derken yaptırmayınca araba ne yapsın? Bulduk burası. Park ettim arabayı buraya. Şimdi çıktım. Şöyle hemen caddeye inerken şurada bir vites kuru fasulyesini gördüm. Vites kuru fasulye. Şimdi oraya gideceğim. Merak ediyorum. Karnım da çok acıktı. İyi denk geldi. Tabii çarpılmadan karşıya geçersek inşallah. Merak ettim. Çok güzel ama. Görüntüsü falan içi. Çok güzel. Bakın böyle. Şimdi gireceğim, bakacağım. Mekan nasılmış. Direkt turşular gözüme takıldı burada. Çok hoş görünüyor.
Hoş geldiniz.
Kuru fasulyemiz. Yemekler çok güzel görünüyor.
Ha, istiyorum cacık istiyorum.
Pilav üstü mü istiyorsunuz? Pilav üstü. Ben, ben pilav istemiyorum. Ben kuru fasulye. Kuru fasulye pilav.
Tamam, pilav üstü.
Bir cacık.
Cacık.
Bir de kavurma mıydı o?
Kavurma var.
Bir porsiyon ondan alalım.
Mekan çok sıcak. Çok şık. Arkadaşlar turşulara bakar mısınız? Bitez'e yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın bence. En güzeli de bu. Ay çok güzel. O yeşile bakıyorsunuz. Ne kadar güzel. Bir sürü duvar resmi. Arkadaşlar fiyat listesi de burada. Çok da uygun. Kuru fasulye geldi. Çok güzel gözüküyor. Şimdi tadına bakacağım. Hmm, çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. İspir fasulyesi bu.
Öyle mi?
Çayeli usulü fırında.
Mutlaka gelin. Buranın tam konumu neresi oluyor?
Bitez köy içi.
Mutlaka geleceklerdir ya. Çok güzel.
Öncelikle
Bir saniye. Öncelikle sizi tanıyalım. Adınız nedir?
Figen Ceylan ben.
Daha öncesinde İstanbul'da yaşadığınızı söylediniz ve e, mesleğiniz neydi İstanbul'da?
Mobilya sektöründeydim. Çok farklı bir sektördeydim.
Peki nasıl oldu da buraya gelip böyle bir mekan açmak aklınıza geldi?
Mekan açmak değil, öncelikle Bodrum'a yerleşmekti fikir.
İlk nereye yerleştiniz?
Bitez'deyiz.
Ha, ilk de Bitez'e yerleştiniz yani.
Aynen aynen. Bir e, altı ay sonra yerleştikten bir altı ay sonra bir mekan bulduk işte burayı. E, bu işi yapmaya karar verdik. Mutluyuz. Pişman olmadık.
Yalnız gerçekten çok şık gözüküyor. Dışarıdan da küçücük ama o küçük yerlerin içi gerçekten dolu oluyor. Yani çok
E, bir eğitimini aldım.
öyle mi?
Fasulyenin bir eğitimini aldım ama ben mutfağıma güvendiğim için bu işe girdim.
Hmm.
El lezzeti denilen bir şey vardır biliyorsunuz.
E, Çok evet. İçeride de bir bayan ayrıca çalışıyor görüyorum.
Evet, yardımcımız sağ olsun. Bizde hijyen çok önemli. Çok fazla çalışan e, tercih edemiyoruz.
Çok
Ailece daha çok çalışıyoruz. Çünkü e, Bodrum'da maalesef sürekli disiplinli çalışacak, iş ahlakı olan çok fazla insan yok. Biz hiç mutfağı bırakmıyoruz.
geleceğim derler gelmezler.
Mutfak tamamen eşim ve bana ait.
Peki bir şey soracağım. Sizin Instagram sayfanız var mı?
Var. Bitez kuru fasulye. Direkt. Kuru fasulye dediğiniz zaman bizi çok kolay bulabilirsiniz.
Gayet tesadüfen gördüm ve buldum. Gerçekten çok lezzetli. Bir de tertemiz. Önceliğim benim temizlik. Bakıyorum da şu an gözlemliyorum. Gerçekten çok güzel. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın derim. Ederim size de.
Ben teşekkür ederim.
Mutlaka gelin. Geldik. Çok güzel ya burası. Minik ama çok güzel. Mekanların ismi de ilginç. Mesela Cadı diye bir mekan. Tabii kışın birçok mekan kapalı burada.
Mm, mm,
Mualla da burada.
mm. Do you recall late summer nights? We were moving through the city under broken lights. No plans ahead, Just time to waste. Every little promise fading in the haze.
Ama gelme.
Running through the quiet, trying not to fall.
Gelme. Gelme.
Every step reminded we don't know it all. Blow a sign, let it go when the ground is shaking underneath us.
Kurul vites.
Lose the fight, feel it slow. All I want is someone to lean on. Hands go light, hearts exposed when the world is pulling us apart now. Through the noise, through it all, all I want is someone to lean on.
Merhaba. Arkadaşlar çok güzel kokuyor.
When the days change and the nights grow cold, will we trace the same old feelings or let them fold?
Yalnız içeriye girince mis gibi kokuyor, müthiş.
If the lights fade, if the road bends wrong, would you stay here in the silence till the fear is gone? Every second heavy, like it's hard to breathe. All these unanswered moments hanging over me. Blow a sign, let it go when the ground is shaking underneath us. Lose the fight, feel it slow.
Çok güzel orkideler.
All I want is someone to lean on. Hands go light, hearts exposed when the world's pulling us apart now.
İçeriye girdiğimde gerçekten çok güzel bir koku var.
Teşekkür ederim.
Ne kokusu bu böyle? Gerçekten çok güzel bir koku kullanıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim size. Bu Peraca'nın vanilya tarçın da olabilir.
Bu mu acaba? Aa evet, çok güzel kokuyor.
<laughs>
Normalde koku sevmem ama gerçekten güzel. Girer girmez fark ediliyor.
Bir de şey, tabloların da kendi kokuları oluyor ya, onlar da birazcık birleşince güzel bir koku sağlıyor.
Çok güzel. Ne kadar zamandır buradasınız?
Ben iki senedir buradayım ama mağazamız toplamda beş senedir.
Dilinden düşmüyor. Herkesin dilinde.
Evet evet, çok güzel yerler açıldı. Zaten kurul, vites, Vamos, kahvaltı için Vamos, yemek için kurul vites.
Kuru fasulyeci de var ileride. Çektim onu. Gerçekten çok lezzetli. Tesadüfen gördüm onu da. Bir karı koca işletiyormuş. Gerçekten çok güzel. Ve temiz. Biri mi yapıyor bunları yoksa?
Hepsi farklı sanatçılarımıza ait. Buradaki gördüğünüz bütün her şey de farklı tasarımcılara ait. Bölüm bölüm.
Ama çok güzel ya.
Fiyatlar nasıl peki? Merak edecekler.
Sanatçısına göre değişiyor. Mesela Doğu Çankaya'nın yüz yirmi bin lira. Şu karşıdaki kırmızılı tablo. İşte yukarıda Başak Karafakiler var. otuz altı bin lira, otuz bin lira.
Peki şu ileride gözüken şunlar.
Küçükleri otuz altı. Şu küçük tuval, şu, yani şu yetmiş iki bin lira, yüz yirmi bin lira.
Bunlar. Çok değişik, çok değişik.
Ömer Faruk Kılıç. Buradakiler mesela hepsi ayrı tasarımcı. Bu bir ayrı. Bu ayrı. Gördüğünüz her şey grup grup ayrı bir tasarımcıya ait.
Yani hangi objeye bakacağımı şaşırdım. Hepsi birbirinden ilginç.
Ve sürpriz kutu gibi biraz da detaylı bakmak gerekiyor.
Ve şık. Evet. Haftanın her günü açık mısınız?
Açız.
İsim neydi?
Beyza.
Beyza'cığım çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Buraya baş köşeye kurulmuşsun sen de. Patron. Fiyat olarak sizi zorlamazsa bence mutlaka bakın. Ne güzel değil mi? Mimarlık atölyesi. Ne kadar güzel yapmışlar. Çok şık. Bence Bodrum'un farkı işte bu. Bu Pekel'in oradan da girdiğimizde mekan, bir kısım mekanlar da buradaymış. Mitos falan kapalı. Ben seni yerim, yerim, yerim. Ben seni yerim, yerim ama gelme, korkuyorum. Tez dondurmacısı. Ağaçlı kafe. Orası da çok güzelmiş. Hmm, bunu duymuştum, Bitez kahvecisi ama kapalı. Ağaca dalan var. Aman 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 aman. <laughs> Ağaca dalan var dedim. <laughs> Burada bir güzellik salonu var.
Belli ki yazın buralar komple açık. Mini burger burada.
Aa öyle mi? Hızlı iyileşir o zaman.
Ya sen Allah aşkına. Tosba. Aa, bakın ne buldum. Bahsettiğim işte gelirken Sabriye muhallebicisini buldum. Aa, buna çok sevindim. Ve açık galiba. Hadi bakalım. Aa, açık. Merhaba.
Merhaba. Ama ben olmayayım, olur mu?
Ay çok güzel. Ama yiyeceğim de. Burayı duydum da geldim ve buldum. Tesadüfen çıktınız karşıma. Çok güzel. Seyrettim, bir arkadaş YouTube kanalında sizi paylaşmıştı. Ve çok iddialı konuşuyordunuz. Benim eklerim, benim profiterolüm diye. Ben de geçen baktım internette hatta e, şey olarak. Geçen internette baktım, gözükmek istemiyor hanımefendi. İnternette baktım, kapalıydınız. Dinleniyor musunuz? Bugün de dedim inşallah bulurum, açıktır. Çok şık bir yer. Öyle mi? Ay çok şanslıyım. Neden gözükmüyorsunuz, ısrarla kaçıyorsunuz? Ya görsünler vallahi bu kadar marifetli bir hanımı.
Yok, biraz şey gizlendim kaldı.
Bugün açılmış. Şansıma bakar mısınız? Kaç gündür bunu kolluyordum aslında. Yapmıyordum. Tesadüfen çıktı karşıma. Zaten belli, içerisi kalabalık.
Merak ediyorum tadını. Gerçekten anlattıkları kadar var mı? Sen. Kedinin adı mı Pakize? Pakize, annen çağırıyor. Pakize. Şşt. Evden mi kaçtın? Pakize. Bak bak nasıl geliyor. Annesi nasıl geliyor. <laughs> Arkadaşlar vallahi bir tane kameraman buldum. Bir tane kameraman buldum, adı Deniz. Ben bunu burada denemeden gidemem eve. O yüzden deneyeceğim. Bir de paketi açabilsem. Vallahi paketi açabilsem. Deniz sana da ikram edeceğim. Önce ben tadına bakayım. Sen yedin mi bu sabriyi? Güzel mi gerçekten? Arkadaşlar bakıyorum. Hmm. Hmm, çok güzel. Baktım. Deniz'im sana da ikram edeyim. Aa, peçete koymamışlar. Deniz'im bu da senin kameramanlık hakkın, tamam mı? Kapatabilirsin. Kapalı. Kapalı arkadaşlar. Kapalı derken sahibi geldi. Bir abla var orada. Yolunuz düşerse buraya da uğrayın. Aa, çok güzel. Arkadaşlar şunu bir aydınlığa alırsam eğer çok güzel. Bakar mısınız? Çok şık. Ay şu çanta elimde.
Baksanıza ne kadar güzel. Objeleri siz mi yapıyorsunuz? Hepsini mi? Çok iyi. Yemeği yapan beyefendi burada. Teşekkür ederim size. Çok övüyorlar ama tabii ben şimdi yemek yedim. Kuru fasulye yedim, tatlı yedim. Bugünlük bu kadar yemek yeter. Küçücük bir yer ama çok övüyorlar. Başladığımız yere geri döndük. Gelmişim. Vallahi on iki senedir niye hiç gelmemişim? Hani hiç yerlerini acaba sahilde mi falan diyordum ama değil değil, sahilde değil, merkezdeymiş tam. Vallahi Sabri'yi de bulduğuma çok sevindim. O yüzden yarın bakalım nereye gideceğiz. Görüşürüz.